P K X D'de Glitch ve Sky'ın kavgasını izleyeceğiz. Az kalmış. Yani bir üç veya dört dakika kalmış. Hemen girelim ki birazcık hızlansın. Bu gidişle bence kaçırabiliriz. Birazcık konuşmayayım çünkü oradaki yazıları okuyunca biraz zor olacak. Neyse o zaman açılsa da gitsek yani. Okey. Giriyoruz. Galiba tabii. elli yedi geçiyor. iki dakika sonra başlayacak herhalde. Öyle düşünüyorum yani. Durun biraz hızlı gideyim. Hemen açılsın şu an. Ay ne oluyor? Ben yeni uçak aldım. Uçak bayağı işime yarıyor. Bu uçakla her şey yapacağım yani. Girdik. Ben bir kere böyle izledim aslında. Ama videoyu çekemedim. O yüzden şimdi çekiyorum. Yaklaşık iki dakika kalmış. Biz de o sırada admin'e bakmaya mı gitsek? Yok yok. Admin olduğu yere kalsak. Arkadaşlar Flickr sevenler yorumlara siyah kalp bıraksın. Glitch'i sevenler yorumlara kırmızı kalp bıraksın. Ondan sonra admin sevenler yoruma e, sarı kalp bıraksın. Sky'ı sevenler beyaz. Yani öyle diyeyim. Hepsini birden sevenler mor. Yok pembe olsun. Açık pembe. Başka renk aklıma gelmiyor. Neyse bir dakika kalmış. <coughs> Bu sırada tekrar tekrar kalp bırakıyorum.
Rakun. Rakun bile bundan daha güzel. Hazır mısınız? Başlayacak yarım dakika. Yarım dakika sonra. Tik tak dans yapalım o sırada. Tik tak tak. Arkaya ses koyabilirsem tik tak dans sesini yani koyacağım. Tabii koyabilirsin. Koyamam ya. Vazgeçtim, koymayacağım. Başlayalım. Başladı. Başlayalım o zaman. Beni takip et. Burası su altı. Doğa doğru da. Benim okumayacağım, siz okuyun vallahi ya. Yani üşeniyorum. Videoyu durdur. Ben okumayacağım, üşeniyorum. Üşengeçim ben. Sky'ı sevmeyenler yoruma kırmızı kalp atsın. Deprem mi oluyor? Glitch geliyor. Glitch, glitch. Glitch, kırmızı, glitch, flicker, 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 flicker neresi? Flicker, flicker da seviyorum ben. Hemen hallediyorum patron. Neler planlıyorsun? Sky, Flicker'ı durdurmalıyız. Hayır, benimsin. Vay be, bu sağlamda. Bunu al bakalım o zaman. Bark. Al, al sana. Flicker yap. Glitch daha doğrusu. Karıştırıyorum. İkisini de sevdiğim şey. Kay. Ha ha ha. Bum. Ark sonunda biraz daha kazandım. Aman tanrım Flicker çok yavaşsın. Bu çok ağır. Bunu al o zaman. Aa. Sky o kadar kaldırdılar ve su boşaltılıyor. Ah, özür dilerim canım. Sanırım biraz başım döndü fakat bu işi bana bırak. Canım mı? Hey, senin bayılmış olman gerekiyordu. Canım dedi, farkında mısın? Ah, sana bunu ödeteceğim. <sighs> Olamaz, yine mi? Admin görürse burada Sky kızabilir. Oh be, sorun çözüldü. Araştırmaya geri dönelim.
Dur, glitch nerede, onlarla fotoğraf çekeceğim. Yoklar. Sky'la bir fotoğraf çekileyim. Çıkın be. Heh. Tamam, çektim. Emoji koyalım. Okey. Hazır. Okey. Sky'la fotoğrafımız da oldu. Keşke Flickr veya Glitch olsaydı. Neyse, kaydedelim. Fotoğrafı çekemedim. Büyük bir yapmış ya benim kankam. Hesabıma gitti. Neyse. Neyse. Onların adminin yerini de göstereyim de sonra videonun sonuna gidelim. Hatta bir tane de kutu var. O yerin, onun yerini de göstereyim. Hatta bir şey daha var. Onun yerini de göstereyim yani. Neredeyse her şey. Videomuz sona ermiyor. Gidiyoruz. Tamam, geldik. Burada Zayra olduğuna göre, Zayra da adminin annesi olduğuna göre, admin de evi olduğuna göre burası. Admin bunun içinde sıkışıp kaldı. Bence. Ben öyle düşünüyorum. Bir tane kutunun da yerini göstereyim hemen. Giremiyoruz. Böyle bekleyin göstereyim. Hani orada adminin evi vardı ya. Bir dakika. Orada adminin evi vardı ya. Onun burasına giriyoruz. Burada da böyle açık bir yer var. Buraya giriyoruz. Ve aşağı doğru eğiliyoruz. Hı, tamam. Sonra burada bir tane deniz var. Oraya giriyoruz. Nerede? Evet. Şurada bir yer. Bir dakika ya, o kutu neredeydi? Tam şimdi hatırlamıyorum. Ya şurada ya da diğer tarafta bir kutu vardı. Aa, girdim. İçine girdim. Ya da evet, burada. Tam tamına burada bir tane kutu var. Yani alınca da ne çıkıyor hatırlamıyorum. Neyse. Gelin bekleyin. Bir şey daha Yapacağım. Oraya geldiğinizde burada böyle bir şey var. Buradan uçuyoruz. Burada balık var. Balığı böyle öldürüyoruz. İçinden de balık kafası çıkabilir ya da başka bir şey çıkabilir. Aa, düştüm ya. Neyse sıkıntı yok, çıkarız. Özgüç T V falan. Ben de Özgüç T V'nin fanıyım. Fanıyım. Özgüç T V'den video çalıyorum demeyin lütfen arkadaşlar. Çalmayın. Burada bir tane kutunun yerini gösterdim. Çalmıyoruz. Yani linçlerseniz kanalı kapatacağım. Linçlerseniz yorumlara ya kalp atacağım ya bakacağım yani. Linçleyecekseniz izlemeyin beraber. Yorumda atmayın. Kanal falan kapatmıyorum ben. Herkes linçliyor diye kanalı kapatacağım diye bir şey yok ki. Of ya. Vuramıyorum. Ben vuracağım. Sen değil. Ben vuracağım. Ben vuracağım. Ben vuracağım. Ben. Ben vuracağım. Ben vuracağım. Ben vuracağım. Ben. Ben vuracağım. Ya. O öldürdü. Haksızlık var. Ya of ya. Neyse. Siz bunu böyle öldürürseniz bir şey çıkıyor işte içinden. Ha buradan çıkamıyorsunuz. Şurada böyle bir yer var. Oraya giriyorsunuz. Neyse. Bu videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dakika. Burada vermeyelim sonunu. Arkadaşımın yanında vereyim ya. Evet. Uçağın içinde mi versin? Telefonu da rahatsız etmedeymiş. Şu farkında değilim ya. Arkadaşlar bu arada beş bin abone olursak kreatörlüğe başvuracağım ve kreatör olacağım. Yani beş bin abone lütfen. Sadece beş bincik abone be. Oyundan çıkacaktır. Neyse. Hmm. Bakayım petlerim. Bu arada takas yapmak isteyenler için söyleyeyim adım ve ismimi. Söylememe de gerek yok. Zaten bir tane videomda takipçim sormuştu yani. Ben de tamam dedim. Söyledim. Neyse. Uçağımıza binelim. Ay, ay ne oluyor be?
Ne oluyor? Kaldım mı burada? Bilmiyorum, burada. İyi ki bir video çekelim dedik. Yanlış yere girdim. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Benim bir ara hesabım çalındı. Yani böyle normalce P K X'e girdim. Arkadaşımla oynuyordum, dışarıdaydım. Arkadaşım evindeydi tabii. Ben dışarıda annemle yemek yiyordum. Sonra bir an P K X'e girelim dedim. Tamam dedi. Annem arkadaşını da alacaktı. Tabii arkadaşını aldık. Yemek yemeye giderken ben onunla konuştum yine de. Annem arkadaşını alırken de konuştum. Ondan sonra bir an baktım ki e, hesabıma biri giriyor. Petlerimin ismini değiştiriyor. Petimin bir tanesini Ölcan yapmış. Bir tanesini size musallat olacağım yapmış falan filan. Ben de bayağı bir korktum ve arkadaşıma söyledim. Zaten biliyordu. Ee, sonra böyle bir ara ben onun hesabına girdim, oynuyordum. Sonra kendi hesabıma girdim. Olmadı. Tekrar girdim. Yanlış e-posta dedi. Ondan sonra tekrar yaptım. Ee, bu sefer girdim. Sıkıntı olmadı. Sonra girdiğimde de karakterime böyle bir şey değiştirmiş. Ne param azalmış ne elmasım azalmış. Bu arada arkadaşlar hatırlıyorsunuz ki ilk videomda elmasım iki idi. Bakın bayağı yukarı çıktık. Ondan sonra böyle hesabım çalındı. Oynayamıyorum. Sonra birazcık e, arkadaşımla hesabım çalınmamış gibi yapalım dedik. Tamam dedik. Ondan sonra yaptık. Ondan sonra da zaten girmedi. Neyse. Abone olunduysa, like'lar da atıldıysa videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ay bir an havada kalacağım sandım. Neyse. Bu videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hoşçakalın. Ay ne oluyor be? Burada kaldım ben. Neyse. Buradan kapatacağım, oradan gözüküyor. Neyse. Görüşürüz.